Merhaba sevgili arkadaşlar, Baş Tacı Oyalar YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere incili güzel bir model çıkarttım hanımlar. İki sırada tamamlanan bir model. İncilerimi de şu şekilde en küçük boy kullandım. İpimi dizdim. Dediğim gibi iki sırada tamamlanan sıralı bir model. Gerçekten çok güzel ve hoş oluyor. Modelim bu şekilde. Şöyle yakından da göstereyim. Yapmanızı hepinize tavsiye ederim. Gerçekten tamamlandığında çok şık duran bir model. Alt tığ battısını üç zincir ile yapmıştım. Sonrasında bu kafes kısmını yapıyoruz modelimizin. Şöyle başlangıç kısmında da hemen hanımlar kafesle başlanıyor modelimize. İpimi takayım. Evet. Bir tane trabzan yaparak da modele başlayabilirsiniz. Aralarda üç tane zincir çekiyorum. Ben biraz sıkı çektiğim için üç zincir çektim. İsterseniz iki zincir de çekebilirsiniz. Eliniz biraz bol ise. Şu şekilde bir kez doluyorum. Hemen sıradaki tığ battıdan kapattım. Önce bir, sonra iki, iki olarak çektim. Bu şekilde bir kafes oluşturdum. Yine arada üç zincir, bir kez doluyorum. Sıradaki tığ battısından kapattım. Önce bir, sonra iki, iki olarak çektim. Arada üç zincir, bir kez doladım. Yine sıradaki tığ battısından kapattım. Bu şekilde üç zincir, bir kez doladım. Sıradaki tığ battısından kapattım. üç zincir çektim, bir kez doladım. Sıradaki tığ battısından kapattım. Önce bir, sonra iki ve iki olarak üçlü bir trabzanla bu şekilde tamamlıyorum arkadaşlar. üç zincir sıradan kapattım. Şöyle size pratik bir bilgi vereyim arkadaşlar. Başlangıç kısmında şu şekilde göstereyim, belki daha tam anlaşılır olsun daha doğrusu. Şöyle ipimizi sabitliyoruz. Herhangi bir tığ battısından bir kere de şöyle bakın hanımlar. Sabitledim ipimi. Şöyle bir kez doluyorum. Buradan bir tığ battısından kapattım. Bu şekilde bakın.
Şöyle ilmeğim duruyor, aldığım ilmek zaten. Şöyle kapattım. Önce bir, şöyle tekrar göstereyim. Şöyle bir kez doladım, kapatıyorum. Önce bir, iki ve iki olarak çektim. Bu şekilde burada trabzanımız oluşmuş oldu. Başlangıç kısmında arada üç zincir çekmiştim ben. üç zincirimi çektim. Bir kez dolayıp hemen yanındaki tığ battısından kapatıp önce bir, sonra iki, iki olarak çektim. Bakın bu şekilde kafesimiz hemen oluştu. Yine arada üç zincir. Dediğim gibi iki de çekebilirsiniz. Eliniz bol veya sıksa ona göre zincirlerinizi ayarlayın. Benim elim biraz sıkı olduğu için bu şekilde üç zinciri çektim. Evet, kafesimiz bu şekilde oluşuyor arkadaşlar. Umarım anlaşılır olmuştur başlangıç kısmı. Evet. Bakın. Bu şekilde devam edelim. Sonrasında incimize geçiş yapıyoruz. Şöyle göstereyim. İncimize de geçiş yaparken yine hanımlar en baştaki kafesin içinden yine bu şekilde onu da göstereyim. Daha kolay olur. İpimizi yine sabitleyip hemen aynı yaptığım işlemi bu başlangıç kısmında da kafesin üzerinden sabitliyoruz. Hemen bir kafesin içinden şöyle doladım tekrar. Sabitledim. Bakın şöyle. Önce bir, sonra iki ve iki olarak hemen yine böyle üstünden trabzanımızı oluşturduk. Yine arada iki zincir çektim. Bu şekilde modelimize devam edeceğiz. Şimdi anlattığım şekliyle hanımlar. Yine ben hani başlangıç kısmını da bu şekilde başlarsanız daha rahat yaparsınız diye onu da göstermek istedim. Evet. Aralarda üst kısımda zincir sayınızı biraz azaltın. Ben üst kısımda birer tane zincir çektim aralarda. Bir tane zincir çektim. Hemen incimden bir tane atıyorum. Bu şekilde tığımın üzerinden içinden geçirdim. Bir kez doladım. Hemen yanındaki boş kafesin içinden kapatıyorum. Önce bir olarak ilk ilmeğimi çektim. İkinci de ilmeğimi böyle incimin içinden geçirdim.
Üçüncü de hepsini bu şekilde topladım. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Bu ortadaki boşluktan şuradan hemen bir kirpiğimi oluşturdum. Bakın şöyle kapattım. İçindeki boşluktan batıp hemen üstüne kirpiği oluşturabilirsiniz. Bir tane zincir, hemen yine bir tane incimden tığımın ucuna şu şekilde takıyorum. Bir kez doladım. Hemen sıradaki kafesin içinden kapattım. İlk önce aldığım ilmeği bakın hanımlar şu şekilde aldım. Daha sonra incimin içinden diğer ilmeği geçirdim. En son kalan iki ilmeğimi kapattım. Arada kirpiğimiz için üç tane zincir çekiyoruz. Şöyle içinden boş kısımdan batıp kirpiğimizi kapatıyoruz. Arada bir zincir. Hemen bir tane incimden attım. İncimi şöyle tığımın ucundan taktım. Bir kez doluyorum. Hemen sıradakinden kapattım. Doladığım ilmeğimi ördüm. Diğer ilmeğimi şöyle incimin içinden geçiriyorum. Kalan son iki ilmeği de kapattım. bir, iki, üç zincir. Hemen boşluktan şöyle içinden kirpiğimi oluşturdum. Bir tane zincir. Hemen incimi tığımın üzerine içine takıyorum. Bir kez doladım. Hemen sıradaki kafesin içinden ilk ilmeğimi alıyorum. İkinciyi incimin içinden geçirdim. Üçüncü de hepsini birlikte kapatıyorum. Üç tane zincir yine buradan kapattım. Kirpiğimi arada bir zincir. Hemen incimi tığımın ucuna sabitledim. Bir kez doluyorum. Sıradaki kafesin içinden kapattım. İlk ilmeğimi ördüm. İkinciyi incimin içinden geçirdim. Son iki ilmeğimi hepsini birlikte kapattım. bir, iki, üç zincir. Hemen içinden boş bir şekilde battım. Kirpiğimi oluşturdum. Evet, modelimiz bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Gerçekten çok güzel, hem de kalıp gibi duruyor gerçekten. Bakın ne kadar aslı güzel duruyor gerçekten. İncinin güzelliği. Şöyle ucuna takıyorum. Bir kez doladım. Hemen sıradakinden kapattım. Önce bir boş geçiriyorum. İkinciyi incimin içinden. Son kalan ilmeklerimi de hepsini birlikte topluyorum.
üç zincirle boş bir şekilde battım. Kirpiğimi oluşturdum. Evet, son bir tane daha göstereyim. Umarım anlaşılır olmuştur. Dediğim gibi incilerimi de en küçük boy kullandım. üç milim olarak geçiyor sanırım boy, boyları. Yani en küçük boy üç milim. Hemen bir kez doluyorum. Sıradaki kafesten kapattım. İlkini boş ördüm. İkincisini incimin içinden geçiriyorum. Daha sonrasında hepsini birlikte bu şekilde topladım. Yine bir, iki, üç tane zincirle içinden şöyle kirpiğimi oluşturdum. Evet arkadaşlar, modelim bu şekilde ilerliyor. Gerçekten çok güzel ve hoş oldu. Bütün tek renk yazmalarınızda uygulayabileceğiniz model. Hepsinde de ayrı güzel ve hoş duracağına eminim modelin. Şöyle uzaktan da çok hoş duruyor. Şöyle de göstereyim. Evet. Beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olarak destek verirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Bir başka videoda inşallah tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.